Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Makbul ve Mekruh İsimler bölümü okuyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu ki sizler kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağıracaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın. Evet. Yani bir kişi hayatı boyunca ismini taşıyacak. E bir babaya düşen bu çocuğa koyacağı ismi bir bakmak, araştırmak, manasının güzel olmasına çalışmak. Ben şaşırıyorum ya. Öyle isimler koyuyor ki manası korkunç. Garip. Aklım almıyor. Bazılarının da manası yok. Söyleniş de bir garip. Hoş da değil. Yani söyleniş olarak da hoş değil. Mana olarak manası yok. Ve bunu çocuğuna koyuyor. Ya bu eziyettir ya. Bunu hayatı boyunca bu, bu isimle çağrılacak. Bununla ilgili hatıralarım da var benim ya. Yani mesela bir tanıdığım çocuğu olmuştu. Çocuğuna isim koymuş. Sordum ne ismi, söyledi. Şu isim de Farsça ve kötü bir anlama geliyor. Dedim hiç bakmadın mı? Hemen bozuldu, tamam mı ya? Niye bozuluyorsun ya? Ya çocuğa isim koyuyorsun arkadaş. <laughs> Yapıştırım kaldı değil ki yani. seksen sene yaşasa seksen sene onunla çağrılacak bu. İnsan bir bak hele bu zamanda ya. Ya hala var ya. Yani benim bu söylediğim bir yirmi beş yıl önceki mevzu ama veya daha eski. Bu hala var ya. Yani teknoloji çağındayız. İnsanların elinde akıllı telefonlar. Google'a sorabilirler. Bunu bile yapmıyorlar. Ki o Google'da yani çok da dikkat alınmaz değil. Biliyorsunuz böyle hani böyle isim söylemeyeceğim denk gelir birilerine diye. İsimler var. Cennete düşen ilk kar tanesi, cennete düşen ilk yağmur tanesi, yok dolu tanesi, yok bilmem nar tanesi, nur tanesi. Bir sürü böyle garip garip <laughs> bir şey uyduruyorlar. Kim onu niye uyduruyor? Niye insan böyle bir şey uydurur? Tamam mı? Böyle garip garip. Bir de yani sabit Arapça olan, Farsça olan, Türkçe olan, anlamı belli olan isimler var. O isim sözlüklerinde ben buna denk geldim. O isim sözlüklerinde onların manasında böyle acayip acayip şeyler yazıyor yani. Biri oturup bunu uydurmak için uğraşıyor mu? Ne yapıyor yani? Bilmiyorsan bir yazma ya arkadaşım ya. yüz on dördüncü hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki Allah'ın <coughs> en ziyade sevdiği isimler Abdullah ve Abdurrahman'dır. Evet.
Çocuğa güzel isim koymak lazım. Yani isim illaki tamam Arapça olacak değil ya. Yani illaki sahabe ismi olacak değil. Ama güzel olur. Peygamber isimleri, sahabe isimleri çok güzel. Hadi koymadın. Türkçe olsun, Farsça olsun. Ama Türk çocuğa İtalyanca isim koyuyorlar ya. Latince isim koyuyorlar arkadaş. Yani ne gerek var böyle şeylere ya? Böyle fantastik şeylere ne gerek var ya? Manasız manasız. Şimdi söyleyip de birilerini rencide etmek, etmek, incitmek istemiyorum. Manasız manasız acayip acayip isimler var ya. Ha, manası var da gereksiz manalar, tamam, hiçbir anlamı yok yani. E bu çocuk bunu seksen sene bununla çağrılacak. Bir dua gibi ya. Hani mesela şimdi benim adım İbrahim. İbrahim ismini ben seviyorum. Yani bir sürü rivayet var ne olduğu ile ilgili. Tamam mı? Benim hoşuma giden, onu beğendiğim için ben onu kabul ediyorum. <laughs> Ama öbür manalar güzel. Ebu Rahimun. Yani bunun e, İbranice'deki anlamı da buna yakın. Acıyan baba gibi, tamam mı? Farklı rivayetler var. Rivayetlerin hepsi güzel. Sorun o değil. Şimdi birisi bana sürekli bana bana yıllardır İbrahim, yani doğduğumdan beri İbrahim diyorlar bana. Ölene kadar da İbrahim diyecekler. Bu bir nevi dua gibi. İbrahim ol. Şimdi bir tane vereceğim artık. İnciteceğimiz olsa kusura bakmasın. Çocuğun ismi Kaya koyuyor. Yani çocuk Kaya mı olsun yani? Kaya gibi. Dua gibi bu yani. Çünkü zikrediyorsun sürekli. Kaya, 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 kaya. Yani bir Muhammed demek var. Bir Kaya demek var. Bir Abdullah demek var. Bir Ayşe demek var. Bir de Kaya demek var. Dediğim gibi hani yok illa ben koymak istemiyorum ya. Ben Türkçe koyacağım, Kürtçe koyacağım. Koy arkadaşım koy ama anlamı güzel olsun. yüz on beşinci hadis okuyoruz. Ebu Vehb el-Cüşemi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki peygamberlerin isimli isimlinin Allah'ın en çok isim, sevdiği isimler Abdullah, Abdurrahman'dır. En sadık olanları da Haris ve Hemmam isimleridir. En çirkinleri de Harp ve Mürre isimleridir. Evet. Ee, Çocuklara güzel isim koymak lazım. İsmin anlamının güzel olması lazım. Sahabe isimleri var. Peygamber isimleri var. Bizim atalarımızın Türklerden isimleri var. Kürtçe'de de güzel isimler vardır, ben bilmiyorum. İlla vardır ya. Ama böyle manasız isim koymamak lazım. Mesela işte e, örneklerde çok verilen, bizde de karşı olan harp, yani savaş ismi gibi. E, mesela burada mürre var. Acı manasına geliyor. Yani kız isimleri var mesela. E, Farsçadan çok geçiyor. Manaları işte e, acı çeken, feryat eden, hep ağlayan. İnsan çocuğuna böyle niye çağırır ki yani? Yani bunu desen ki anlamı bu ve bununla çağır, çağıramaz ha. Yani insan çocuğunu acı çeken, acı çeken, feryat eden, feryat eden diye çağırır mı ya? Ama çağırıyor yani. yüz on altıncı hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki Allah katında en düşük isim Melikül Emlak, yani mülklerin maliki ismidir. Allah'tan başka malik yoktur. Süfyan merhum dedi ki Şahan Şah bunun örneğidir. Ahmet İbni Hanbel dedi ki Ebu Amr merhuma ahna ne dene demek diye sordum. Bana en düşük diye cevap verdi. E, hadiste ahna geçiyor. Onu ben okumadım. Allah katında en düşük yani ahna isim. Evet, yani çocuğa çok böyle kibirli ve Allahu Teala'ya işaret edecek bir isim koyamazsın. Mesela buradaki örneğimiz Melikül Emlak. Başka örnekler de olabilir. Ve e, süfli, kötü bir mana, anlam veren isim de koyamazsın. Bu çocuk bunu ömür boyu taşıyacak. Makul, mantıklı, güzel, hoş, manalı bir isim koymak gerekir. yüz on yedinci hadis okuyoruz. Müslim'in bir rivayetinde şöyle buyurulmuştur. Kıyamet günü Allah'ın en ziyade kızacağı en kötü kimse adı Melikül Emlak. Şeyhin şah olan kimsedir. Allah'tan başka malik yoktur. Melikül Emlak bütün mülklerin sahibi manasına gelir. Mülklerin gerçek sahibi Allah'tır. O yüzden bu şeyhin şah da şahların şahı. Böyle e, iddialı ve Allah'a nispet olacak isimlerden kaçınmak gerekir. Çocuklara makul, mantıklı, güzel, manalı isimler koymak gerekir. yüz on sekizinci ve son hadisimi okuyoruz. Hadisimizi okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam Ya'la, Bereket, Eflah, Yesar, Nafi ve benzeri isimlerin kullanılmasını yasaklamayı arzu etmişti. Sonra onun bu mevzuda sükût ettiğini gördüm. Sonra da yasaklamadan vefat etti.
Ebu Davud'un rivayetinde şu bir ziyade mevcut. Zira kişi bereket burada mı diye sorar da hayır yok diye cevap verirler. Şimdi evet, Allah Resulü Aleyhisselam'ın böyle bir tavrı var. Ee, işte bu örnekte bereket, başka örneklerde var. Bereket hani burada yasaklamadı ama yasaklayacaktı, yasaklamadan vefat etti diyor. Mesela bereket gitti. Bereket koydu çocuğun ismi. Bereket gitti. Bereket düştü. Bereket burada mı? Bereket yok. İşte Allah Resulü Aleyhisselam bunlara da dikkat ediyor. Ki şimdi bizdeki bu garip garip manalı ve kötü manalı isimleri görse ne diyecek bize yani? Ha ben son hadis dedim ve yanlış söylemişim. Hadisimiz var. İki hadisimiz daha var. Ee, Ömer radıyallahu anh'ın yüz on dokuzuncu hadis. Ömer radıyallahu anh'ın azatlı kölesi Eslem anlatıyor. Ömer radıyallahu anh'ın bir oğlunu Ebu İsa künyesi kullandığı için dövdü. Öte yandan Muğire İbni Şube radıyallahu anh Ebu İsa künyesi kullanıyordu. Ömer radıyallahu anh ona Ebu Abdullah künyesi kullanman sana yetmez mi dedi. Muğire ben bana Ebu İsa künyesi takan Peygamber Aleyhisselam'dır cevabını verince Ömer, Peygamber Aleyhisselam'ın geçmiş gelecek bütün günahları affedilmiştir. Biz de bundan böyle sıkıntılıyız dedi. Önce kadar Muğire'ye Ebu Abdullah diye künyeledi. Şimdi bu rivayet Ömer radıyallahu anh'ın Ebu İsa şeklinde künye kullanılmasını kötü bulduğunu gösteriyor. Çünkü bu künye İsa Aleyhisselam'a baba nispet etmek gibi anlaşılıyor. İsa'nın babası Ebu Abdullah. Ee, tabii tek İsa, İsa Aleyhisselam değil ama e, böyle bir ifade olduğu için hoşlanmamış Hazreti Ömer radıyallahu anh bundan. E, Muğire bin Şube bu künyeyi Resulullah Aleyhisselam verdiğince Ömer radıyallahu anh bunu Resulullah Aleyhisselam'a has bir imtiyaz halinden olabileceğini ifade etmiş. Biz hatalarımız sebebi nasıl bir muamele maruz kalacağını bilemeyiz. Yani daha garantili yapalım biz demiş. E, Resulullah Aleyhisselam'ın geçmiş ve gelecek günahlarını mahvettiğini müjdeleyen Fetih Suresinin ilk ayetleri nazil olunca ashab şöyle demiş. Biz sıkıntıdan kaldık. Bize nasıl bir muamele yapılacağını bilemiyoruz. Evet, yani burada Ömer radıyallahu anh'ın titizliği, hassaslığı. yüz yirminci ve son hadisimizi okuyoruz. Yahya İbn Said radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam bol sütlü bir deve hakkında. Bunu kim sağacak diye sordu. Bir adam ayağa kalkmıştı. Peygamber aleyhisselam ismi ne dedi? Adam Mürre yani acı deyince ona otur dedi. Peygamber aleyhisselam bunu kim sağıverecek dediği sordu. Bir başkası ayağa kalktı. Ben sağacağım dedi diyecekti. Peygamber aleyhisselam ona da ismi ne diye sordu. Adam harp yani savaş diye cevap verdi. Ona da otur dedi. Resulullah Aleyhisselam bu deve kim bize sağacak diye sormaya devam etti. Bir adam da kalktı. Ona da ismini sordu. Ya iş yani yaşıyor cevabını alınca ona sen sağ diye müsaade etti.
Bundan anlıyoruz ki Allah Resulü hoş manalı olmayan isimlerden uzak duruyor, hoşlanmıyor. Yani hepsini cem edecek olursak şunu anlıyoruz Allah Resulü Aleyhisselam'dan. İsimler hayata tesir ediyor. Bunu anlıyoruz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam mesela birisi bir görüşmeye geldiğinde anlaşma için ismi kolaylaştırıcı olunca ha tamam işimiz hallolacak diyor mesela. Mesela savaş manasına gelen ismini sevmiyor, hoşlanmıyor. İzin vermiyor bunun konmasına. O yüzden bize düşen çocuklarımıza güzel manalı isimler koymak. Çünkü bu çocuğa bu isim sürekli zikredilecek, söylenecek. Bu bir nevi söyleyen için bir zikir gibi, çünkü onu alacak. Söylenen için, yani ismi sahibi için de bir dua gibi olacak. Yani Ahmet olduğunda Ahmet dedikçe Ahmet ol demiş gibi olacak. E, manası güzel olması lazım. Velhamdülillah Rabbil Alemin.